Herkese merhaba. Bugün mutfağımızda hem rengiyle göz kamaştıran hem de sağlığa faydalarıyla öne çıkan bir sebzeyle baş başayız. Mor lahana. Lahananın kökünü kestikten sonra dörde bölüyorum. Daha önce hiç dörde bölerek doğramamıştım. Ama internette böyle gördüğüm için denemek istedim. Ben bu doğrama yöntemini çok beğenemedim. Yatay bir şekilde ikiye bölerek doğradığımda işler çok daha kolay oluyor. Aslında mor lahana, beyaz lahananın renkli kuzeni. Ana vatanı Akdeniz bölgesi olan bu sebze yüzyıllardır sofralarda yerini alıyor. Mor rengi ise içeriğindeki bir pigmentten dolayı. İçindeki bu pigment sebzeyi sadece renklendirmekle kalmıyor. Güçlü bir antioksidan etkisiyle de vücudumuzu koruyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmesiyle bilinir. Özellikle de kış aylarında grip ve soğuk algınlığına karşı gerçekten doğal bir kalkan gibidir. Lif açısından da zengindir, sindirimi destekler. C vitamini sayesinde cilde iyi gelir. Hatta kolajen üretimini bile artırdığı söyleniyor. Genelde mor renkli meyve ve sebzelerin beyin gelişimine de katkıda bulunduğu söylenir. Bunlardan birisi de mor lahana. Sanırım B on iki seviyesini de artırabilecek bir sebze. Bugün biz mor lahananın turşusunu yapacağız. Ama, e, bu lahanayı sarma şeklinde yapanlar da var. Ben daha önce hiç denemedim. Deneyenler varsa yoruma yazabilir. Bugün markette mor lahana turşusu gördüm. Ben de evde kendim yapmak istedim.
Evet.
Mor lahanayı salatalarda kullanabilirsiniz. Özellikle yeşilliğin üzerinde mor renk çok güzel duruyor. Maydanoz, dereotu, marulun üzerine direkt bu mor lahana turşusunu ekleyebilirsiniz. Çok pratik kullanımı oluyor turşu yaptıktan sonra. Kavanozdan hemen çıkartıp süslemede kullanıyorum. Onun dışında sandviç ya da dürümlerde de kullanabilirsiniz. Tavuklu ya da köfteli bir sandviç yaptığınız zaman mor lahana turşusundan da birazcık ekleyebilirsiniz. O hafif ekşimsi asidik tadı tavuk dürümlerle de gerçekten güzel uyum sağlıyor. Et, balık, tavuk gibi ana yemeklerin yanında garnitür olarak da bu mor lahanayı kullanabilirsiniz. Hem mideyi rahatlatır hem de tabağa canlılık sağlar.
Ben bunu turşu şeklinde yapacağım için rahat bir ay dayanır. Hatta iki üç aya kadar bile dayanabilir. Bir bütün mor lahanayı yaptıktan sonra kavanozlayacağım ve bir ay boyunca pratik bir şekilde kullanmış olacağım. Biraz önce doğradığım kap küçük geldiği için daha büyük bir kaba boşaltacağım. Bir bütün limonu sıktım. Geçen yıl kendi yaptığımız sirkeden koydum. Genelde üzüm sirkesi konuluyor ama ben elma sirkesiyle yapıyorum. Şeker koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar yetiyor. Ve iki tatlı kaşığı kaya tuzu koyuyorum ben. Malzemeleri koyduktan sonra el yordamıyla ovalıyorum. Yapan, deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.